Ama e, Halil Reçber de hattımızdaymış.
Evet, evet.
Gün sonu değerlendirmelerini alacağız kendisinden. X T B Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber. Halil, hazır seni yakalamışken bir gün sonu teknik analiz ne diyor? E, yarına ne devrediyoruz? Yorumlar mısın lütfen?
Tabii ki iyi yayınlar diliyorum. Ee, aslında son üç haftaya baktığımızda Borsa İstanbul'un neredeyse yüzde yirmi birlik bir yükselişini görüyoruz. Bu e, geçmiş dönem e, seçim öncesi ve seçim sonrası süreçlerin ötesinde e, belki yirmi beş yirmi yedi yıllık tabloya baktığımızda e, güçlü diyebileceğimiz bir e, yükselişin benzeri ve e, ortalama yüzde yirmi dört yüzde yirmi beşe yakın oluşan bir yükselişlerin ardında çok normal olarak da yüzde beş ile yüzde yedi arasında oluşan bir kar realizasyon sürecinin ilk hamlesi diyebiliriz.
Hı hı.
Bugünkü satışa baktığımızda, yüzde ikilik düşüşe baktığımızda, ama genel yapı itibariyle baktığımızda zaten e, belki de sizinle yapmış olduğumuz e, son telefon bağlantısı olan e, on iki Mart'taki süreçten sonra bu tablonun çok güçlü bir yükselen trend içinde e, oluştuğunu gördük, fiyatlandığını gördük.
Hı hı.
Bizim de beklentimiz zaten o tarihten itibaren böyleydi. Hem seçim öncesi hem seçim sonrası senaryolar ve aynı zamanda e, dövizdeki ve faizdeki tabloya baktığımızda da benzer örtüşen hareketler görmüştük. Ve gelişmekte olan ülkelerin belki de çok karamsar, kötümser olduğu bir sürece de rastlamıştı ki bugün dünyada artık gelişmekte olan ülkelerin olumlu e, fiyatlamasına yönelik e, bayağı sesi çıkmaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Bu yüzde on dokuz, yüzde yirmilere varan borsa yükselişleri sonrası, faiz hadlerinde yaşanan buradaki düzeltmeler, doların bu para birimleri karşısındaki yaşamış olduğu e, zayıf, e, daha doğrusu düzeltme sürecini işin içine kattığımızda e, yaklaşık ise dolar T L'ye baktığımızda iki buçuk haftada doların, Türk lirasının dolar karşısında değer kazanımı yüzde yediyi geçti.
Bu. Hı hı.
E, hepsini toparlayacak olursak aslında çok normal bir kar realizasyonu olarak bakabiliriz.
Evet.
Burada yetmiş iki bin, yetmiş bir bin yedi yüz bölgesi önümüzdeki birkaç günlük süreç içinde çok normal olarak görebileceğimiz bir e, tablo olacaktır. E, yine e, belki biraz daha yatay bir banda girebileceğimizi ama önümüzdeki süreçte, önümüzdeki haftalarda bu yükseliş dalgasının sırf bizde değil tüm gelişmekte olan ülkelerde giderek daha da kendini hissettirebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü bizim genel modelleme olarak da bakmış olduğumuz belki son sekiz yıllık tabloda iki bin dört, iki bin on bir, iki bin dokuz yılları, iki bin dokuz senesinin oluşturduğu benzer gelişmekte olan ülkelerdeki tablonun fiyatlamasını görüyoruz.
Hı hı.
Çok normal olarak bir kar realizasyonu görüyoruz.
Evet, yani gelişmekte olan ülkelerde ralliye devam mı, tamam mı?
Hatta ben,
Bunu sorarak başladık bugüne. Ee, sen ne diyorsun gün sonunda?
tabii ki benim kanaatim çok normal, belki yüzde beş, yüzde yedilere varabilecek bir kar realizasyonu sonrası bu iyi bir fırsat olacaktır. Belki birkaç hafta sonra bu hareketin ikinci dalga bir yükselişi olabileceğini ben şahsen düşünüyorum.
Hmm.
Ve bizde de e, ve diğer gelişmekte olan ülkelerde ki bugün Hindistan'a baktığımızda tarihin en yüksek e, Günlük borsa kapanışını görüyoruz. E, aynı şekilde Brezilya'da dipten önemli bir dönüşün olduğunu, buraya da ilginin artabileceğini söyleyebiliriz. Bizim biraz daha bu iki ülkenin arasında olduğumuzu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Biz de zaman içinde e, bu e, süre bu ülkeler içinde öne çıkabilecek potansiyelin olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte gelişmekte olan ülkelerde bu hareketin daha da etkili olabileceğini şahsen düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber bu gün sonu değerlendirmesi için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, buradan devam edelim Sadi Hocam. Ne dersiniz faiz indirimine ilgili e, hani